Banka kadim müşterisine sahip çıktı. Ekim Kasım Aralık boyunca üç yüz T L hediye edilecek. Bankaların sunduğu alışveriş kampanyaları devam ediyor. Bankaların sunduğu alışveriş kampanyaları devam ediyor. Vatandaş bir nebze de olsun ceplerini ferahlatmak adına kampanya takibi yaparken, bankalar da bu kampanyaları sayesinde ürün ve hizmetlerini satma fırsatı buluyor. Ekim ayı başında başlayan ve otuz bir Ekim'de son bulacak bir teklifte Denizbank tarafından verilmiş bulunuyor. Denizbank müşterileri kredi kartı başvurusu yapma ve belirlenen harcama tamamlaması sonrasında üç yüz T L'ye varan indirimden faydalanacak. Artan maliyetleri vatandaşın cebini yormaya devam ediyor. Bankalar da müşterisinin memnuniyetini arttırmak adına çeşitli kampanyalar düzenliyor. Alışveriş odaklı kampanyalar, vatandaşa cazip gelirken, harcamasına hediye lira kazanması alışverişin bir kısmının bedavaya gelmesini sağlıyor. Eski müşteriler alacak. Bu dikkat çeken kampanyalardan biri de Denizbank tarafından açıklanmış bulunuyor. Sunduğu kampanyalar ile bir adım önde seyretmeye devam eden Denizbank'ın düzenlediği kampanya sadece kendi müşterilerine münhasır olduğu belirtiliyor. Belli tarihten sonra müşteri olanların faydalanamayacağı indirimli alışveriş fırsatı için sadece kredi kartı başvurusu yapmak yeterli oluyor. Denizbank müşterileri başvurusunu yapıp onay alan kredi kartı ile yaptığı harcamalardan ayda yüz lira üç ayda üç yüz T L indirim fırsatını yakalıyor. bir Ekim iki bin yirmi üç eksi otuz bir nokta bir sıfır nokta iki sıfır iki üç tarihleri arasında müşteri olan bireyin kampanyadan faydalanamayacağı belirtilmiş bulunuyor. Sadece bu tarih aralığında kredi kartı başvurusu onay alan müşterilerin faydalanacağı kampanya detayları bankanın resmi internet sitesinde açıklanmış bulunuyor. Bankadan kampanya ile alakalı yapılan açıklama şu şekilde: müşterilerimiz yeni kredi kartlarıyla Ekim, Kasım ve Aralık aylarında internet üzerinden yapacakları alışveriş işlemlerinin azami yarısı, yüzde elli, olacak şekilde ayda azami yüz T L, üç ay süresince de azami üç yüz T L indirim kazanabilecektir. Her müşterinin ödülden bir kere faydalanabileceği açıklamasının yanı sıra üç ay boyunca ayda en fazla yüz T L, üç ayda toplamda üç yüz T L indirim kazanılacaktır.